Ülkenin genel fotoğrafıyla ne kadar örtüşüyor?
İyi bir soru. Bakalım ulusal veriler ne diyor?
Türkiye genelinde iki bin on üç iki bin yirmi dört arasındaki toplam satış trendi bize ne anlatıyor? Kaynaklardaki verilere göre Türkiye konut piyasası tabii milyonluk satış adetleriyle devasa bir pazar.
Evet, rakamlar çok daha büyük.
Zirve yılları olmuş, örneğin iki bin yirmide neredeyse bir buçuk milyon, tam rakam bir milyon dört yüz doksan dokuz bin üç yüz on altı ve iki bin yirmi ikide yine bir buçuk milyona yakın bir milyon dört yüz seksen beş bin altı yüz yirmi iki satışla rekorlar kırılmış.
Hı hı. Pandemi sonrası ve öncesi dönemlerdeki hareketlilik dikkat çekiyor.
Düşüş yaşanan dönemler de var tabii. iki bin on dokuzda bir virgül otuz beş milyona yakın bir milyon üç yüz kırk sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz ve özellikle iki bin yirmi üçte bir virgül yirmi üç milyona yakın bir milyon iki yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi altı satışla belirgin bir yavaşlama görülmüş.
Evet, iki bin yirmi üç genel bir yavaşlama yılı olmuş anlaşılan.
Tıpkı Eskişehir gibi Türkiye genelinde de iki bin yirmi dörtte bir toparlanma yaşanmış ve satışlar tekrar bir virgül kırk sekiz milyona yaklaşmış. bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin yirmi beş. Peki iki bin yirmi beş? İlk sekiz aylık veri oldukça dikkat çekici. Yaklaşık dokuz yüz yetmiş sekiz bin konut satılmış, dokuz yüz yetmiş sekiz bin yetmiş tam olarak. Bu da yına güçlü bir başlangıç demek oluyor Türkiye geneli içinde.
Evet, ulusal ölçekteki rakamlar bunlar. Şimdi tıpkı Eskişehir için yaptığımız gibi Türkiye genelinde iki bin on üçten iki bin yirmi beş Ağustos'una kadar olan dönemdeki alım tercihlerinin dağılımına bakalım. Bu bize ulusal düzeydeki eğilimleri daha net gösterecektir. Kaynaklardaki verilere göre tablo şaşırtıcı olmayan bir şekilde Eskişehir'dekine oldukça benziyor aslında.
Yani yine peşin ve ikinci el mi ağırlıkta?
Aynen öyle. Zirvede yine peşin alınan ikinci el konutlar var. Oran yüzde kırk beşin biraz üzerinde, yüzde kırk beş nokta yirmi yedi. Bu da bakın yaklaşık yedi virgül sekiz milyon adet konut demek.
yedi virgül sekiz milyon, muazzam bir rakam.
Evet, yani Türkiye genelinde de